1907 kalpleri fetheden renkler, yaşa Fenerbahçe. Kalpleri fetheden renkler, yaşa Fenerbahçe. Türk'ün kalbi senle atar, yaşa Fenerbahçe. Türk'ün kalbi senle atar, yaşa Fenerbahçe. Mazinde bir tarih yatar, yaşa Fenerbahçe. Mazinde bir tarih yatar, yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene, yaşa, yaşa Fenerbahçe. Cihatlar, lefterler, canlar, fikretler. Cihatlar, lefterler, canlar, fikretler. Hala sevilen bir abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk, yıllar yılı hep şampiyon olduk. Bu dostluk, bu dostluk, yıllar yılı hep şampiyon olduk. Lay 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 lay, hu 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 hu. Lay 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 lay, hu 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 hu. Lay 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 lay, hu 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 hu. 100 yıl değil 1000 yıl geçse de taraftarın hepsi, hepsi seninle. Sürecek, sürecek bu aşkımız sonsuza dek Fenerbahçe. Yağmur çamur kar demeden, iyi günde kötü günde, ölene dek yanındayız. Şampiyon, şampiyon, şampiyonum Fenerbahçe. Lay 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 lay, hu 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 hu. Lay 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 lay, hu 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 hu. Sen asırlık bir çınarsın, efsanesin yıkılmazsın. Sen asırlık bir çınarsın, efsanesin yıkılmazsın. Sen canımsın, kanaryamsın, her şeyimsin Fenerbahçe. Her şeyim, her şeyimsin, her şeyimsin Fenerbahçe. Ve Simsaroğlu Fırat Ergenekon'dan efsane sözlerle noktayı koyuyorum. Aykut gol attı bacak arası, Hayrettin'de bitmez golün sancısı, Yusuf Keko Seski topladı tası. Şampiyon, şampiyon Fenerbahçe, şampiyon, şampiyon Fenerbahçe. Bremen'in kaplanı yaralı kedi, Fenerbahçe'den tam 5 gol yedi. Yaşa Fenerbahçe, yaşa Fenerbahçe. Tanju'nun son golü çok aldı alkış. Aboneyiz Cimbom'a yoksa yalvarış. Yaşa, yaşa Fenerbahçe. Fenerbahçe kalbimde bir numarasın. Dün oynanan Vakıfbank Fenerbahçe Opet maçında Fenerbahçe Kadın sultanlarımız şampiyonluğu kıl payı tie-break setinde kaybetti. Onları kutluyorum. Başarıların geleceğine inanıyorum. Ve devam ediyorum şampiyon Fenerbahçe'ye. Evet. Mustafa'lar, Eyüpler ve Rüçhanlar. Şampiyon Fenerbahçe ve futbolun fortlerinden Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz. Yaşa Fenerbahçe. Yine futbolun yıldızlarından, yıldızlarından Ercan Aktuna, Ercan Aktuna, şampiyon Fenerbahçe. Son olarak da futbol portrelerinden Şükrü Birant, şampiyon, şampiyon Fenerbahçe. Fenerbahçe, Fenerbahçe şampiyon. Kutluyorum. Kalbimizdesin, bir numarasın. Ve görüyorsun, bir numarasın. Fenerbahçe, Fenerbahçe.